Telefonun nesi var, bana anlatır mısın?
Abi daha önce iki kere yaptırdık. Ee, çok hafif bir şekilde kırıldı. Ee, şu anda yaptırmak istiyorum ama iyi birisini yaptırmak istiyorum. Bu şekilde düştü. Kırıldı yani on def on gün önce yaptırdı iki kere kırılıyor durmadan. Yani iyisini sana aynen.
Ya hafif bir düşürsen bile kırılıyor değil mi?
Aynen. Bir aynen.
Ekran kötü ekran takılmış yani.
Halıya düştüğü gibi direkt kırılıyor.
Tamam kardeşim. O zaman şöyle diyoruz. Endişe etme, hallederiz. Telefon hazır kardeşim.
Şu lensi değiştirebilir misiniz?
Sağ olasın abi.
Buyur kardeşim.
Tabii ki on altı Pro Max.
Bak bakalım olmuş mu?
Bir de
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
kulaklık var mıydı bunlara uygun?
Bluetooth'lu mu isterseniz
Olmuş mu?
Olmuş abi.
kablolu mu?
Bluetooth.
Hayırlı olsun mu?
Bluetooth'lu en düşük dört yüz
Olsun abi.
<laughs>
liradan başlıyor ama ben onları